Yazdı, mektubu yazdı. Kim yazdı? Sultanlar Sultanı Abdal Musa Sultan yazdı. Yedi iklim dört cihana, karıncadan canavara, zerreden küreye, damladan ummana, çocuktan dedeye, ariften alime, cahilden halka yazdı. Harfin harfle yan yana, can cana dokunduğu bir mektup. Kainatın çatısından inen ışık. Mektubun her satırında bir eren gülü kokusu var. Hangi ele dokunsa gül kokar. Hangi gözde okunsa gül yağar. Hangi iklime düşse gül olur çıkar. Yan, yöre, çit. Halka halka, geçit geçit. Al eline sevdiğinden bir mektup. Al da gör bakalım yüreğin ne ola. Nola gönlün, nola için dışın, nola halin ey dost, sen nola. Ya bizim Kaygusuz ne yapsın? Ya bu Beyoğlu hani sırma kaftanlı, tacı tahtı, sırma kaftanını, beyliği terk edip dergaha bağdaş kuran Yağız çehreli yiğit netsin? Sustu, sustu. Hararet çöktü içine, susadı kaldı, tutuldu dili, kolu, eli, yanı yüz bin volt ceryanda. Parmaklarından belli, dizlerinden zangır zangır titremesinden hali, ahvali. Yangın eviydi içi, cayır canı cayır yanıyordu eli yüzü, unutmuş kala kalmıştı bir heykel gibi sessizliğin kıyametinde, deli divane yollardaydı sanki. En çok mektup tutan avuçları, avuç içleri yanıyordu öylece. Koştu mutfağa, bir kase yoğurt ve su. Ayran çalkaladı hızlıca, o esnada mektup geldi aklına. Al Ateş Eren mektubu. Abdal Musa'nın yazdığı mektup. Gökler dolusu ağırlığı olan bir mektup. Işık mektup.
Bu mektubu nerede, nasıl saklasam acaba deyip dururken aklına geliverdi işte. Bari ben bu kağıdı kendi kalbimde saklayayım, zayi olmasın diye ayranın içine doğrayayım dedi. Dedi demesine de gelin siz orada bulunanlara sorun bir. Bu alelacele, bu heyecan, bu yüz bin volt ceryan, bu titreme sancılanması, bu kamçılanması deli bir toynağın, şaşırıp kaldılar öylece. Abdal Musa Sultan Hazretlerine gelip oradakiler olduğu gibi anlattılar. Sultanım, bir nice zahmet edip mektup yazıp icazet verdiniz. O mübarek elinizle yazdınız. Bu divane bilmedi kadri kıymetini mektubun. Ayran tasına doğrayıp yedi. Deli midir, depek midir, nedir dedi. Dediler. O ulular ulusu, o erenler yıldızı, o çağın hoş süsü sultan gülecekti ama tebessüm etti sadece, dedi. Çağırın gelsin bakalım Kaygusuz'u. Soralım hikmeti neymiş bunun. Çağırdılar, sordular. Niçin böyle eyledin? Cevap. Sultanım, sizin yadigarınızı saklamak için bulamadım bundan makul hiçbir yer bulamadım sultanım. Kendi içimde saklayayım bari dedim. Tebessüm edişi ondandı. Hoşuna gitti. Gayri herkesler taşradan dışından söyler, sen içinden söylersin dedi. O saat açıldı gönül gözü Kaygusuz'un. Akmaya başladı damar damar. Hikmet çeşmesi akmaya. O yanam oy. Dil tatlısı, susuz çöllerde yağmur, göz içinde ışık tufanı. Böyle içilir Anadolu ozan badesi gülüm. Böyle olur kilidin açılışı, böyle olur halka halk manisin saçılışı. Hey ki hey, hey ki hey. Okyanusa dalışı aşk testisinin ve kırılışı taşlı sahillerde kadehin, tuz buz oluşu hikmetlenmesine, suların en dibinden incileri tutup tutup çıkarışı böyle olur işte. Muhabbet meydanlarına selam söyleyin. Varın selam söyleyin bütün sarraflara ve kıymet bilen halk iradesine aybalam. Coşkun ırmakların son deltasıdır bu gelen. Kelam ilminin aşk mimarıdır nefeslenen. Yok ayrık, yok ikilik, yok sen ben. Yok bile yokun içinde yok. Ders almış bizden. Bildi manasın arifler. Tan eyledi cahiller. Atomdan galaksiye eğilir Kaygusuz dinler. İnler Kaygusuz, inim inim inler. Şimşeğin çakışı neyse, derin kuyularda suyun uğultusu, yangın dinmiştir göğsündeki, dinmiştir yangını ve serinler.